1. Bölüm. Başlangıç. Kainatın doğuşu. Henüz hiçbir şey yoktu. İnsan aklı hiçlik dediğinde bile bir boşluk, bir karanlık hayal eder. Ama o anda ne boşluk vardı ne de karanlık. Çünkü karanlık ışığın yokluğudur. Boşluk ise mekanın bir parçasıdır. Oysa mekan da yoktu. Sessizlik bile yoktu. Çünkü sessizlik bile bir kavramdır. Sesin karşıtıdır. Orada hiçbir karşıtlık, hiçbir denge, hiçbir kavram bulunmuyordu. Sadece aklın asla tam anlamıyla kavrayamayacağı bir olmama hali ve sonra o an geldi. Bilim insanlarının büyük patlama dediği, filozofların ilk neden olarak tanımladığı, dinlerin ise yaratılışın kıvılcımı dediği o olağanüstü an. Evren bir iğne ucundan daha küçük bir noktadan genişlemeye başladı. Önce ışık doğdu, enerji maddeye dönüştü, zaman akmaya başladı. Milyarlarca yıl boyunca yıldızlar doğdu ve söndü, galaksiler oluştu, kara delikler açıldı. Evren sürekli hareket eden bir organizma gibi genişledi. Bu devasa senfoninin içinde Samanyolu galaksisinin sıradan bir köşesinde küçük bir yıldızın etrafında dönen mavi bir gezegen vardı. Dünya. Yaşamın mucizesi. Başlangıçta dünya sadece kaya, lav, gaz ve suyun karışımından ibaretti. Ama zamanla okyanusların derinliklerinde, şimşeklerin çaktığı fırtınalı havalarda basit moleküller birleşmeye başladı. Bu birleşmeler yaşamın ilk kıvılcımını doğurdu. Hücreler oluştu, çoğaldı, çeşitlendi. Bitkiler, hayvanlar, deniz canavarları ve sonunda karaya çıkan ilk sürüngenler. Dinozorlar milyonlarca yıl hüküm sürdü. Ama sonra onlar da yok oldu. Evrim çarkı dönmeye devam etti ve sonunda insan ortaya çıktı. İnsan hayvanlardan farklıydı. Ellerini alet yapmak için kullanabiliyor, ateşi kontrol edebiliyordu. Ama asıl farkı zihnindeydi. Geçmişi hatırlıyor, geleceği hayal edebiliyor, ölümün farkında oluyordu. İşte bu fark insanı inanmaya yönlendirdi. Gökyüzü ve ilk tanrılar, ilk insanlar gökyüzüne baktıklarında düzen gördüler. Güneş her sabah doğuyor, her akşam batıyordu. Bu düzenli güç yaşamı ayakta tutuyordu. Güneşin ısısı toprakları ısıtıyor, ekinleri büyütüyor, kışı bitiriyor, yaşamı yeniden başlatıyordu.
Bu yüzden güneş ilk tanrı oldu. Ay ise geceleri yol gösteriyor, gizemli ışığıyla karanlığı yumuşatıyordu. Kadınların doğurganlığıyla ayın döngüsü arasında bağlantı kuruldu. Bu yüzden ay çoğu toplumda dişilikle ilişkilendirildi. Yıldırımlar gökyüzünü yardığında insanlar korku içinde yere kapanıyordu. Çünkü bu gücün arkasında öfkeli bir varlık olmalıydı. Yağmur yağdığında ise sevinçle dans ediyorlardı. Çünkü yağmur tanrıların hediyesiydi. Doğa olayları anlaşılmadıkça kutsallaştırıldı. Güneş, ay, yıldırım, yağmur, rüzgar hepsi tanrıların işareti oldu. İlk korku ve ilk dua. Belki de tarihteki ilk dua, ateşin başında çocuğunu kucaklayan bir annenin karanlıktan korkarak göğe fısıldadığı sözlerdi. Belki de avcının ormanda uluyan kurtları duyduğunda içinden geçen dilekti. Korku insanı dua etmeye yönlendirdi. Ama dua sadece korkudan doğmadı. Umut da dua ettirdi. Güneşin yeniden doğacağına, yağmurun geleceğine, avın başarılı olacağına dair umut, din işte bu iki duygunun birleşiminden doğdu. Korku ve umut. İlk ruhlar ve şamanlar. İnsan zamanla doğadaki her şeyin bir ruhu olduğuna inandı. Bir taş, bir ağaç, bir dağ, bir dere, hepsi canlıydı, hepsinin içinde görünmez güçler vardı. Bu inanç sistemine bugün animizm diyoruz. Animizme göre her varlık kutsaldı. İnsanlar bu ruhları memnun etmek için ritüeller yaptı. Kabilelerde bu işi üstlenen özel kişiler çıktı. Şamanlar. Şamanlar ruhlarla konuştuğunu, ölülerin sesini duyduğunu, geleceği görebildiğini iddia ediyordu. Ateşin etrafında dans ediyor, davullar çalıyor, transa geçiyorlardı. Onlar ilk din adamlarıydı. İlk kurbanlar, ilk dini ritüellerin başında kurban geliyordu. İnsanlar tanrıları memnun etmezlerse felaketlerin geleceğine inanıyordu. Bu yüzden önce meyveler, yiyecekler sunuldu. Sonra hayvanlar kurban edildi. Bazı toplumlarda insan kurbanı bile görüldü. Çünkü insanlar tanrıların en değerli şeyi istediğine inanıyordu. Yaşamın kendisini. Her damla kan tanrılarla yapılan bir anlaşma gibiydi. Sana bunu veriyorum, karşılığında beni koru. Din ve düzenin doğuşu. Din, sadece bireysel korkulara cevap vermedi. Zamanla toplumun düzenini sağlayan bir sistem haline geldi. Kabileler aynı tanrılara inandığında birbirine daha bağlı oldu. Ortak ritüeller onları birleştirdi. Tanrıların emirleri toplumsal yasalar haline geldi.
Bir tanrı öldürme dediğinde bu sadece dini bir emir değil, aynı zamanda toplumun yasasıydı. Böylece din, insanları bir arada tutan bir düzen oldu. Sonsuz arayışın başlangıcı. İlk bölümde gördüğümüz şey şu: Dinler, evrenin sırlarına bir cevap ararken insanın korkularını ve umutlarını şekillendirdi. Karanlık ormanlarda ürken, gökyüzünde parlayan yıldızlara bakan ilkel insan, yalnız olmadığını hissetmek istedi. Ve o ilk duadan bu yana, insanlık dinler aracılığıyla hem doğayı hem kendini anlamaya çalışıyor.